Kanalıma hoş geldiniz. Lenova K altı Note arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapağı tutan herhangi bir cıvata yok. Sadece sim aparatı çıkarmanız gerekiyor. Sim aparatı çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağına zarar vermiyor. Evet, şu girişe takıyoruz. Hafif bastırarak yaylı olduğu için atıyor zaten. Şöyle çekiyoruz. Evet, sadece arka kapağı sim yatağı tutuyor. Arka kapağı sökmek için şöyle ince bir aparat kullanmamız gerekiyor. Kenardan dikkatli bir şekilde aralıyoruz. Bu işlemi yapmak için ekrana zarar vermemeniz için dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, çok hassas bir iş. Arka kapağı sökerken şurada power tuşu, ses kısmı artı tuşu filmi var. Ona dikkat ediyoruz. Ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şunda parmak izi sensörü var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen arka kapağa yapışıyor. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı çıkardık. Arka kapağı çıkarırken şurada parmak izi sensörü var. Bazen arka kapağa yapışıyor. Evet, bu şekilde söküyorsunuz. Arka kapağı söktükten sonra içinde ne var ne yok hepsini görebiliyorsunuz. Çünkü bazen cihaz yere düşerken batarya soketi çıkıyor ya da kamera soketleri çıkıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen de şebeke kablosu çıkıyor. Şurada şebeke kablosunun üstünde herhangi bir koruması yok. Cihaz yere düşerken hemen şu kablo yerinde çıkabiliyor. Hemen onu bakalım. Hazır sökmüşken. Şurada gördüğünüz gibi çok hassastır. Yere düşerken ya da sıkışırken hemen yatağında çıkabiliyor. Evet, sesi geldi. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı tutan herhangi bir cıvata yok. Sadece sim aparatı tutuyor. Takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Burada power tuşu, ses kısmı artı tuşu filmi var. Ona da dikkat ediyoruz. Kenara kısılmaması için. Bir de şu plastiklere dikkat ediyoruz. Plastikler yerinde çıktığı zaman power tuşu filmine zarar verebiliyor. İlk önce üst kısmını takıyoruz. Şunu kontrol ederek Evet, söylemiş olduğum gibi herhangi bir cıvata yok. Sadece sim aparatı tutuyor. Evet, gördüğünüz gibi. Sim aparatı takmak için şu girişle buradaki giriş birbirini tamamlaması lazım. Şu şekilde aynı isabet etmesi gerekiyor. Bazen ters takıyorlar şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem sim yuvasına zarar verirsiniz hem de sim kartına zarar görür. Ve şu iki girişler paralel olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi Lenova K altı Note arka kapağı bu şekilde sökülüyor. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.